Değerli basın mensupları, çok değerli hemşerilerim, değerli polis kardeşlerimiz, değerli esnaflarımız ve ittifakımızın çok değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Şimdi şunu söylemem lazım. 28 Mayıs günü Cumhuriyetimiz için, devletimiz ve milletimiz için çok önemli bir seçime gidiyoruz. Çok önemli. İlk turda kazanan olmadı. Yani burada zafer yürüyüşleri yapanlar, efendim arabalarında gezenler, neye gezdiler bilmiyorum. Daha kazanan yok. Neyin heyecanı bu? Önce onu söyleyeyim. Balıkesirli hemşerilerim, aksine 13. Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu ilk turun birincisi yaptılar. Teşekkür ediyorum. Ailem dediğim Balıkesir'im yalanla dolanı ayırdı. Teşekkür ediyorum. Ailem Balıkesir'e yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsun. 6 gün kaldı. 6 gün sonra iki aday daha önce hiç seçim olmamış gibi yarışa girecek. Maç 0-0 ilk yarı. İkinci yarıda 28 Mayıs'ta 0-0 olan maç 1-0, bir oy önde olan kazanacak. Yani kazanmış kimse yok. Ama inşallah 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Ben şimdi buradan Balıkesir'den milletimize, hemşerilerime soruyorum. Bizim gönlümüzün nuru, gözümüzün nuru, ana kuzusu evlatlarımızı ülkemizden koparan, sınırlarımızı ki sınır namustur, hudut namustur, ona inanırız. Sınırlarımızı delik deşik eden Suriyeli milyonları ülkemize dolduranlara mı oy vereceksiniz? Yoksa 10 milyon mülteciyi evine yollayacağım diyen 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy vereceksiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nin temsili TC tabelalardan, TCL'yi tabelalardan indiren kim kaldırdı? Kim indirdi? Valiliğimizin girişindeki Türk TC'yi kim kaldırdı? Bu TC'yi kaldırma talimatını verene mi oy vereceksiniz? Yoksa hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'ni tabelalardan silemez, kaldıramaz. Çünkü o Türkiye Cumhuriyeti bizim yüreklerimize kazınmış bir mühürdür diyen TC'yi sahiplenen 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy vereceksiniz?
Buradan Kuvayi Milliye'nin baş şehrinden, ailem dediğim, anne baba olarak gördüğüm, kardeş olarak gördüğüm Balıkesir'imden Erdoğan'a oy vermeyi düşünen hemşerilerime sesleniyorum. Bakın hemşerim, ben Kurtuluş Savaşı'nın Kuvayi Milliyecilerinden İstiklal Madalyası sahibi Ahmet Akın'ın torunuyum. Bizi terörle, PKK'yla, onunla bununla yan yana getirenlerin alnını karışlarım, alnını. Hodri meydan. Öyle atmakla tutmakla olmuyor. Sıkıştığında iftira atan, sıkıştığında iftira atan, sıkıştığında bırakın mevsimlik milliyetçiliği, günlük milliyetçilik yapan, sıkıştığında efendim onu bunu söyleyenler ve bizim evladımız, kardeşimiz, ülkücü kardeşimizin Sinan Ateş'e bile sahip çıkamayanlardan ne milliyetçi olur ne de vatansever olur. Bakın bizler asla ama asla terörle yan yana gelmedik. Onlarla yürümedik. Yağmurda aynı yağmurda ıslanmadık. Oslo'da görüşenler kimler hemşerim? Aynı yağmurda ıslananlar kimler? Gel yalvarıyorum diye gözyaşı dökenler kimler? Kimler PKK terör örgütüne çadır mahkemeleri kurdu? Kimler? Hatırlayın. Peygamber ocağımız Türk ordumuza kumpas kuranlarla işbirliği yapanlar kimler? Terörü bitiremediler hemşerim. Terörü bitiremediler. Terörü nasıl bitirsinler? Terör örgütleriyle masaya oturanlar terörü bitirebilirler mi? Terörü bitirmek istemiyorlar. Ama biz ne diyoruz? Allah'ımız şahit. Kuvayi Milliye'nin baş şehrinden Allah'ın izniyle önümüzdeki seçimden sonra terörü bitireceğiz. Bitirmek istemeyenlere inat, bitireceğiz. Aziz şehitlerimizi saygıyla anarak acılı ailelerine ve milletimize de onların acılarını da yürekten paylaşarak buradan milletimize soruyorum. Terör örgütleriyle kol kola giren, onlarla masaya oturanlar terörü bitirebilirler mi? Bitiremezler. Türk vatandaşlığını oy uğruna 3-5 kuruşa satanlardan milliyetçi olur mu? Olmaz. Değerli basın mensupları bakın, sevgili hemşerilerim, Erdoğan ve avanesi yalanlarla, montajlarla ve montaj videolarla, hileyle yapılmış tüm kara propaganda unsurlarına sarılmıştır. Çok acıdır. Devletin en tepesindeki bizim kutsal saydığımız Cumhurbaşkanlığı makamına oturan kişi elinde bir montaj, çakma bir videoyla millete yalan söylemiştir. Yazıklar olsun, yalan.
Bakın, kurgu videolarla yapılan siyaset asla mertçe siyaset değildir. Böyle yapılan siyaset namertliktir. Namertçe yapılan bir siyasettir. Siyasi kültürümüz, çok üzülerek söylüyorum, maalesef montaj, görüntü ve bu tür videolarla kirlenmiştir. Onun için bunları yapanlara yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. FETÖ taktiklerini iyi öğrenmişler. Onu da söyleyeyim. FETÖ taktikleriyle iktidarda kalmak istiyorlar. FETÖ'nün kendilerini kandırdıklarını söyleyenler şimdi aynı kurgularla, aynı montaj videolarıyla terörle yan yana gelip onlarla birlikte çalışıyorlar. Onlardan öğrenmişler. Milletimizi iftiralarla, yalanlarla, dolanlarla aldatmalarına asla izin vermeyeceğiz. Ve buradan şunu söylüyorum. Bütün arkadaşlarımız, bütün ittifak ortaklarımız, çok değerli arkadaşlarımız, bunların yalanlarını gittiğiniz her yerde anlatmak, deşifre etmek sizin boynunuzun borcudur. Gidin anlatın. Yalanlarla milletimizi kandırmalarına izin vermeyin. Milletimize söyleyecek sözü kalmayanlar yalana sarılmışlar. Şimdi de ne diyorlar utanmadan, arlanmadan, namussuzca, namertçe ne diyorlar? Öcalan serbest kalacak. Ya arkadaş, bakın burada benim memleketim tanır. Ben milliyetçi bir adamım. Bütün milletimiz bilir. Biz vatan severiz. Asla ve asla milletimizin boynunu da öne eğdirmeyiz. Buradan söylüyorum. Halep oradaysa, arşın burada. Allah'ımız şahittir. Biz bu milletimizin ve Cumhuriyet Halk Partili olarak iki büyük eserim var dediği, birisi Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi diyen liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine hep sahip çıktık, hep de sahip çıkacağız. Lanet olsun terörle bir olanlara. Lanet olsun terörle yan yana yürüyenlere. Lanet olsun terörden medet umanlara. Lanet olsun onlardan medet umup vatandaşlarımızı kandıranlara. Peki, şimdi hatırlayalım. TRT'ye Abdullah Öcalan'ın kardeşini kimler çıkardı hemşerim? Kim çıkardı? Hatırlayın. PKK ile ilgili görüşüldüğünü söyleyen Recep Tayyip Erdoğan değil mi? O söyledi. Peki sorumlusu benim dedi. Görüşüldü dedi. Peki AK Parti çok acıdır. Üç defa Terör örgütünün, hain terör örgütü PKK'nın başındaki o namussuz Öcalan'ı çıkarmak için 3 defa çıkarmaya yeltendi. 3 defa. Tarih veriyorum. İsteyenler girsinler tutanaklara, meclisin tutanakları orada. Meclis tutanaklarına baksınlar. Oradaki tutanaklardan görecekler. Tarih 7 Temmuz 2003. Topluma kazandırma kanun tasarısını denediler. Amerika Birleşik Devletleri'nin talimatıyla. 2. Daha sonra yıl 2006. Kanun teklifi veriyorlar. Bakanlar Kurulu'nun imzası var. Ve o dönemin başbakanı. 18 Nisan 2006. 1923 sayılı yasa. Orada diyor ki suç işlemek için örgüt kuran terör örgütünün kurucusu. Kurucusu kim? En iyi onlar biliyor. Daha sonra yıl 2013 tekrar veriliyor. Peki laf ettikleri, konuştukları, yalan dolan söyledikleri kim itiraz ediyor buna? Aslanlar gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri bunu engelliyor hemşerim. Kim terörle beraber, kim terörün karşısında? Bitmedi. Bitmedi. Efendiliğimizi, biz Balıkesir'in evladıyız. Kuvayi Milliye'nin çocuğuyuz. Saygıyı, sevgiyi biliriz. Makamlara sadakati, makamlara kutsal olduğunu biliriz. Neden? Cumhuriyeti kolay kurmadık. Çok zor kuruldu bu cumhuriyet. AK Parti'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın PKK ile nasıl kucaklaştığını, işbirliği yaptığını gösteren belgeler, videolar şimdi ortalarda yayıldı mı? Bütün sosyal medyada var mı? Ne olacak şimdi? AK Parti'nin 14 Mayıs'ta Hizbullah terör örgütünün meclise soktuğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Onun temsilcisi Hüdapar şu anda mecliste. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar bizim aslan parçamız. Gaffar Okkan'ımızı katilleridir hemşerim. Hani bu ülkenin İçişleri Bakanı 85 terörist kaldı diyordu. Hani ayakkabı numaralarını biliyor? Tutuklasana. İşin ne? İçişleri Bakanlığı yapan kişi terörist 85 kişi kaldı diyorsa, ayakkabı numaralarına kadar dahil diyorsa neden tutuklamıyorsun kardeşim? Elini tutan mı var? Milletimiz 28 Mayıs'ta halkına yalan söyleyen bir cumhurbaşkanını seçmeyecektir. Biz buna yürekten inanıyoruz. Bakın, atılan iftiralara sessiz kalamayız. Ve kimsenin de kalmaması lazım. Oslo'ya gidenler onlar.
PKK ile görüşenler onlar. Çadır mahkemelerini kurup PKK'lıya af çıkartanlar, hatırlayın 5000 PKK'lıyı, onlar. Terörist Öcalan'ı yerel seçimler öncesi, kardeşini yerel seçimler öncesi TRT'ye çıkartanlar onlar. Yalanla dolanla, montajla siyaset yaptığını sananlar onlar. Şimdi de tüm bunları görüp yalana, dolana dur diyecek olanlar da yüce Türk milletidir. Haydi vatandaşlarım. 28 Mayıs'ta Türkiye için bir karar vereceğiz. Elimizi vicdanımıza koyacağız. 6 günümüz kaldı. Karar vereceğiz. Sandığa gidip 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu saraya değil, saray gençlerimizde kalacak. Oraya hizmet edecek. Çankaya Köşkü'ne, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetinin olduğu yere Kemal Kılıçdaroğlu gidecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu asla masaya terörle oturmadı ve asla oturmayacak. Masaya oturanlardan da çatır çatır hesap soracak. Kemal Kılıçdaroğlu hiçbir zaman Mehmetçiğimize kumpas kuranlarla yan yana durmadı, olmadı ve asla yan yana durmayacak. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olduğu zaman mültecileri evlerine gönderecek. Kemal Kılıçdaroğlu hemşerim, kardeşimiz, ülkücü kardeşimiz Dursunbeyli Sinan Ateş'in hesabını soramayanlardan çatır çatır hesabını soracak. Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah Kemal Kılıçdaroğlu makama oturduğu zaman devletin ve milletin 5 kuruşunda gözü olanlardan hesap soracak. Değerli basın mensupları, çok değerli Balıkesirli aile, büyük bir samimiyetle karşınıza geldim. Büyük bir sorumluluk hissiyatıyla doğruları bilmeniz için Kuvayi Milliye'nin baş yerinin ateşi yakılan Balıkesir'den bütün Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne seslenmek için burada sizlerle birlikte beraber oldum. Balıkesirli hemşerilerime ve milletimize sesleniyorum. 28 Mayıs'ta vatanını seven herkes sandığa gitsin. Zalimden yana değil, mazlumdan yana olan, çalandan, hırsızdan değil, çalışandan yana olan, ezenden değil, ezilenden yana olan, birleştirip kucaklaşan, tecrübeli, dinamik kadrolarıyla, ki bunlardan bir tanesi de sizin öz evladınız, kardeşiniz Ahmet Akın. Ben işi buraya kadar getirdim. Ne derlerse desinler. Ben 21 yıl iktidarda olup Balıkesir'e bir bakan veremeyen beceriksizliklere karşı evladınız olarak bakan olmayı kapınıza getirdim. Kapınıza.
Benim görevim buydu. Yaptım. Evladınız olarak. Kimseye de küskünlüğüm yok. Ne derlerse desinler. Herkes attığı iftira, çirkin laf, kötü sözün altında boğulur, ezilir. Çünkü burası Balıkesir hemşerim. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Tek adamlık değil, denge ve denetlemeyle mecliste çoğunluğu gördünüz. Çoğunluğun içinde Hüdapar da var hemşerim. Hatırlayın. Bu memlekete denge lazım. Bu memlekete denetleme lazım. Hatırlayın, Mansur Başkanı seçilmesini engellemek için PKK'lılar şey kesecek dediler. Neydi? Su faturaları. Ne oldu? Ekrem Başkanı yapmadığını bırakmadılar. Ne oldu? Hemşerim, bu millet Türk milleti. Yalana dolana algıya gelmez. Elini vicdanına koyar. Allah korkusu vardır. Orada görür her şeyi, ona göre kararını verir. Biz size güveniyoruz. Denge ve denetlemeyle, tek adamlıkla olmadan önce feraha, sonra refaha kavuşmak için sizlerden artık 6 gün kaldı. Sizlerden, bütün Balıkesir'den, bütün Türk milletinden, bütün vatandaşlarımızdan 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na tekrar büyük bir destek istiyorum. Hep beraber olalım. Birlik içinde olalım. Montaj, kaset, yalan, dolan, iftira bir kenara atalım. Önümüzdeki süreçte kazanan 85 milyon olacak. Bir avuç kaybedecek. Milleti sömürenler kaybedecek. Milletin sırtından milyarlar kazananlar kaybedecek. Vatandaşımıza TL'yi, milli paramızı pula döndürenler, daha sonra da milletin malını, mülkünü satıp çarçur edip milletin parasını babalarının parasından daha rahat harcayanlara dur demek için Allah'ın izniyle, milletimizin takdiriyle 13. Cumhurbaşkanımızı Çankaya Köşkü'ne göndereceğiz. Haydi Balıkesir, haydi yarım bırakmayalım, haydi kazanalım inşallah. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Birlik, beraberlik zamanı. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Hiç kimseyi ayırmadan. Bütün Balıkesirli hemşerilerimi hem yurt içinde hem bizim kendi Balıkesir'imizde yaşayan hem de gönlü Balıkesir'de atan, Balıkesir dışında yaşayan tüm hemşerilerimi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mehmetçiğimizi saygıyla selamlıyorum. Burada gördüm. Polis kardeşlerimizi saygıyla selamlıyorum. Bütün kardeşlerimi, arkadaşlarımı, hemşerilerimi de selamla, sevgiyle kucaklıyorum ve 13. Cumhurbaşkanımız inşallah Kemal Kılıçdaroğlu'nu önce güzel Allah'ımıza, sonra da memleketim Balıkesirli hemşerilerime emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet.
Evet. Başaracağız. Korkunun ecele faydası yok baba. Hayır duanızı eksik etmeyin. Çok çalışın. Yalana dolana milletimizi yedirmeyelim. Biz doğruları söyleyelim. Takdir yüce Türk milletinindir. Hadi hayırlısı olsun.